Bir çocuğun üzerine çok gelinmişti. Çocuk da işte röportajda Suriyeli olduğundan, aynı zamanda çalışıp para kazandığından, okumaya çalıştığından bahsediyordu. En sonunda da işte ben bir insanım şeklindeki çıkışıyla gündem olmuştu. Hala mülteci krizi var ama tam böyle çok konuşulduğu dönemde bu yaşanmıştı ve bu Ahmet Kanjo isimli arkadaş galiba lise öğrencisi falan diye tahmin ediyorum. Cumhurbaşkanlığı külliyesinde ağırılmıştı o ben bir insanım sloganıyla. Çocukla röportajlar yapılmıştı. Bu da çok tepki çekmişti külliyeye çağrılması. Çünkü o röportajda, ki röportaj olmasına da gerek yok, bir sürü Türk çocuğu işte fakirlikten, ekonomik krizden şikayet ediyordu ama hiçbirisini külliyede ağırlamadılar. Nedir kardeşim senin problemin diye sormadılar. Tabii ben bu olaya bu
Ben bu röportajı görmedim. O kadar yayın açıyoruz. Hiçbiriniz göndermediniz.
açıdan bakmak istemiyorum çünkü bu çok şey bir bakış açısı yani
Bir dakika chat'e bakayım o kavgayla alakalı. Bakayım Liceli ne demiş.
gibisinden. O zaman izlediğimde çocuğa çok üzülmüştüm mesela. Çünkü askerlik yaşında falan değil. Okuyor, çalışıyor. Yani burada onuruyla yaşayan insanlara da çıkıp işte Suriyeliler sapıklık yapıyor falan diye suç atmak ya kardeşim.
Bir dakika, videoyu attıysanız İlk başta o videoya bakalım. Attıysanız sonra bunu izleyelim. Çünkü bu ulan baştan
Vatandaşlık aldı.
Evine de misafir
Evine al. Evine al o zaman, doğru söylüyor.
Abi Kaç tane Suriyeli vatandaş vatandaşlık aldı?
Bakanlığı al. Ha. yedi yüz seksen altı bin kişi vatandaşlık aldı. Ya.
Allah Allah. iki yüz bin kişi vatan iki yüz iki yüz küsür diyeyim tam olarak.
Nereden biliyorsun? İspat et.
Gelsin.
Telefonla ispat, inanma. Google'a inanma kardeşim.
O zaman
Sen yolunda kal. Sen yolunda kal.
Atıyorsun.
Sen yolunda kal.
Bir saniye.
Bir dakika.
Bak.
O konuşuyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sustur şunu, bir şey söyleyeceğim.
Konuşma buyur abla.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur abla söyle.
Ablacığım.
Vatandaşlık Alınan satılan bir şey değildir.
tamam.
Vatandaşlık haysiyettir.
Senin yaşın kaç?
Vatandaşlık onurdur, tamam mı?
Çanakkale'ye gittin mi? Çanakkale'ye gittin mi sen hiç?
Çanakkale'de
Çanakkale şehitliğini sen okudun mu? Ne ya, bırak Allah aşkına ya. Sen dediğin gibi ya.
Nerede yazıyor
Ha, bir dakika, Suriyeli.
Suriyeli, ben bunu söylerim.
Nereye, neye göre, nereye göre konuşuyorsun? Hani belgen der, neye göre konuşuyorsun? Ben tarihçiyim. Ben tarihçiyim oğlum. Neye göre konuşuyorsun sen? Ne Suriyelisi?
Sakin
Kim ölen kim? Ölen kim? Ne Suriyelisi?
Alınıp satılamaz.
Orada bir sürü Halepli.
Ne Haleplisi?
Var.
Kerkük.
Ne işin var burada?
Kerkük.
Git ülkeni kurtar.
<laughs> Bak çok güzel bir şey söyledin.
Ya git ülkeni kurtar. Sıkıyorsa.
Bizim bizim ülkemiz bizim
Konuşma fazla.
Ezbere konuşma. Neye göre konuşuyorsun sen?
Düzgün konuşuyorum, düzgün konuşuyorum.
Neye göre konuşuyorsun? Neye? Belgen ne?
Düzgün konuşuyorum.
Belge göster bana. Neye göre konuşuyorsun?
düzgün konuşuyorum. Burada bir insanım ben. Burada ben yaşıyorum.
Tamam da neye göre konuşuyorsun?
Bizim ülkemizdeki sıkıntı dışarıdan gelen bir savaş değil.
Yani neye sıkıntı?
Se- bizi- Bizim başkanımız bizi vuruyor.
Ne kolay. Dünyanın-
Biz hani bazı, bazen Ümit Özdağ Bey diyor ya, Suriyeliler askerlikten kaçtı.
He.
Bizim askere giden gençlerimiz ne oluyor biliyor musun? Kendi halkını öldürüyor. Neden? Çünkü bizim başkanımız bizi vuruyor. Biz kendi kendimizi vuruyoruz. Bizi kim vurdu? Bizim başkanımız vurdu. Kimin köpeği bizim başkanımız? Her her yerin köpeği, bir sürü kişinin köpeği. Onu konuşacaksak bitirmeyiz.
Bir dakika ya.
Benim başkanımdan bahsediyorum. Ben kim? Ben bir insanım.
Bir dakika,
Ben biliyorum. Suriye'den bahsediyorum.
Bunlar kullanılacak.
Suriye'den bahsediyorum.
Bunlar kullanılacak. İç savaşı çıkaracak.
Ama bir dakika şimdi, Şimdi, şimdi bir dakika, bir dakika bir şey bir şey bir şey söyleyeceğim bak.
Vatandaşlıkta-
Bu arkadaş bu arkadaş niye oradan kov- kovdular bunu? Bu arkadaş bir dakika. Bak bu arkadaşı bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bu arkadaşı bu arkadaşı oradan niye kovdular biliyor musun?
Sor abi, ben
Amerika bir dakika. Amerika oraya girdi. Türkiye oraya girdi. Biz de oralara girdik. Onları yerinden yurdundan ettik. Ondan sonra buraya aldık. Beyefendi. Tabii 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 tabii. tabii. Bundan yirmi otuz sene önce otuz sene önce
Yeri, ben bir dakika bir dakika.
Oha abi, Türkiye'ye gidip de Suriye'yi yerinden yurdundan etmedi yani. Tamam, Türkiye de Suriye sınırlarının içerisine girdi. E, terörle mücadele falan için ama yani Türkiye böyle bir şey varsa ben bilmiyorum yani, inanmıyorum. Ne Türkiye gitti Tü- Suriyelileri e, evinden yerinden yurdundan etti ya. Böyle yok abi, o biraz abartı oldu yani. Oha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, Ben sana saygı duyuyorum.
Yani şu anda Türk Suriye'deki neydi? Besat mıydı? Assad mıydı? Ne o adamın ismi ya? Başkan. Orada iç iç durum var abi. Çok kötü.
Şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim.
Bitireyim ondan sonra.
on beş Temmuz'da kendi vatandaşımız bizi sıktı mı? Biz bu ülkeyi terk ettik mi abi?
Kendi Bir dakika.
Terk etmedik abi. Olay bitmiştir. Ya ister buna senaryo ister başka bir şey.
on beş
Biz bu vatanı terk ettik mi abi?
Sana bir şey sorabilir
Ettik mi abi?
on beş Abi o baş on beş ya kimin oyunu?
Bitmiştir abi. Olay, Abimiz, arkadaşımız, dostumuz bize sıktı. Kendi abimiz, arkadaşımız, dostumuz bize sıktı. Ama biz de dedik abiden, arkadaştan önce gelen vatandır dedik abi. Bitmiştir.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Olay bitmiştir abi.
Sana bir şey sorabilir miyim? on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da seni kim vurdu?
Kendi abim, arkadaşım, dostum vurdu.
Çok güzel. Seni belirli bir kısım vurdu. Durdum, doğru mu?
Evet, evet.
Senin başkanın o gece ne dedi? Senin başkanın o gece ne dedi?
Sokağa çıkın dedi.
Sokağa çıkın. O da polisleri gönderdi. Doğru mu?
Evet.
Şu an kadar doğru muyum?
Doğrusun.
Bizim polisimiz bizi vuruyor. Bizim silahımız yokken polis geldi bizi vurdu.
Ben de sana diyorum ki o polis dahi karşımızda olsa bu vatandaş sokağa çıkardı işte.
bizim bizim...
Bizde böyle bir bilinç var.
Bak, Çok güzel bir şey söyledin.
Böyle bir bilincin olmaması üzücü bir şey senin için yani.
Diyelim ki Başkanın sana, sana karşı çıktı.
Onu söylüyorum ben sana. Evet.
O üzerinden uçak gönderdi. Senin bir bombayla kaç kişi gider?
Sen burada mı doğdun bu arada?
Hayır.
Ha, Suriye'de doğdun.
Burada, evet, Suriye'de.
Sana bir şey soracağım. Bu ülke Allah göstermesin.
Buyur abla.
Ama Allah göstermesin.
Allah göstermesin inşallah.
Herhangi bir tehlikeyle baş başa kalıp işgali olursa sen benim oğlum vatan toprağım için ölecek misin? Ben öleceğim.
Bak.
Ben hazırım.
Bak, bir şey söyleyeceğim sana abla.
Tamam mı? Ben hazırım. Benim atalarım ölmüş.
Tamam, ben de cevaplayacağım.
Verecek misin? Vatan, tekrar ediyorum arkadaşlar. Vatandaşlık oy toplamak için, oy almak için alınıp satılan bir unsur değildir.
Tamam, bak. Oy
Bir haysiyettir vatandaşlık.
Türk vatandaşlığın var mı?
Kimliktir vatandaşlık.
Yok, var, evet.
Nasıl aldın? Onu soralım.
Babam, babam öğretmen olduğu için biz aldık. Öğretmen on üç bin tane Suriyeli öğretmen vardı. Zaten on bini çıkarttılar Suriyeli diye. Benim babam da onlardandı. Ya on üç bin tane öğretmen devletten maaş almıyordu. Bu bir UNICEF'ten, UNICEF biliyorsunuz diye biliyorum. UNICEF'ten maaş alıyordu. Kaç Normal öğretmen dört bin lira alırken benim babamın en yüksek aldığı maaş iki bin T L yirmi beş lira. yirmi beş T L hakkını yemeyelim onun da.
Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım.
Evet abi şey.
Neden Türkiye'yi tercih etti?
Neden Türkiye'yi tercih ettim? Ben nasıl?
Mesela? Neden İran'a gitmedin mesela?
Bak şimdi
Hani Suriyeliler neden Türkiye'yi tercih ediyor?
bir kere Türkiye, sadece Türkiye değil Lübnan'da da var, o da var. Türkiye'ye geldiler, Lübnan'a geldiler. Ben, ben nerede yaşıyordum? Ben Türkiye'nin Azez'i biliyor musunuz? Çok duyuyorsunuz. Azez'in çok yakınındayım, öyle diyeyim. Türkiye bizim en yakınımızdı. Türkiye, Allah'a şükür ezan var. Bak Almanya'da da benim abim Almanya'da yaşıyor. Bir saniye, bir saniye. Abim Almanya'da yaşıyor. Geldi, ilk bir günlüğüne geldi sadece. O da bir şeyle, yarışmayla geldi. Şey dedi, oturduk yemeğe, bir ezan sesi duydu. Herkes konuşuyorduk, susun dedi. Ezanı dinleyeceğim dedi. E, ya şok yaşadı ya. Bir insan ezanı duydu, şok yaşadı.
Niye Suriye'de ezan yok muydu?
Ben, a bak Suriye'de savaştan bahsediyor daha. A, dönelim mi yine Suriye'ye?
Yok. Yok muydu orada da ezan yani?
Tamam.
Burada zaten her zaman ezan.
Savaş. Az önce savaştan bahsediyorduk. Ezan vardı, vardı evet. Ama savaştan bahsediyorduk. Neden kaçtığımı?
Şöyle yapalım mı? Neden bizim vatandaşlarımız özellikle Suriye göçmen diyeceğim.
Buyur abi. Tamam.
Şey de yapmayacağım. Hani Suriyeli Afgan diye de ayırmayacağım.
Tamam.
Rahatsızlık duyuyor. Sence?
Şimdi bir kere Sur şerefsiz Suriyeli var mı? Var. Bunu ben söylerim, itiraf ederim. Çok var mı? Bak çok var mı? Çok yok. Benim bir sürü tanıdığım Suriyeli var. Herkes şu an şerefsiz var mı? Var, var dedim. Taciz eden var mı? Abi onu zaten çıkartıyorlar. Bulanı direkt çıkartıyorlar. Geçen bir kere biri sokağa çıktı ya, şey dedi. E, sandalyeye attı. E, evet, evet.
<laughs> Evet, evet.
Bir de ondan bahsedelim. Şimdi o adamı bir kere ülkeden kovdular. O bir. Şimdi kovduktan sonra ne yaptılar? Araştırdılar olayı. Olay, o olay olmadan önce o adamın dükkanını satırla basıyor.
Şu yorum beni güldürdü ya. Telefondan ezan pro indir diyor ya. Sabah saat beşte uyandırsın seni ezan. Evet. Evet, o da o da bir seçenek, doğru.
Onu ne, neden kimse göstermiyor? Ya Suriyeli diye
E öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa çıkmaz mı sence?
Bak, ha, Ha, tamam abla, çok güzel.
Binde bir tane. Gözlerimizle gördüğümüz, görmediğimiz o kadar çok rezillik var ki.
Tamam, tamam,
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben kendi toprağımda götümü kollamak zorundayım. Çok affedersin. Niçin? Niçin ama?
Doğru bir şey söyledin. Bak,
Kendi ülkemde ben yabancı mı? Ve artı ve artı Suriyeliler.
Senin gibi eğitimli insanlar bu ülkede olsun. Peki eğitimli Suriyelilerin hepsi niye bu ülkeden gidiyor? Almanya'ya gidiyor, başka yerlere gidiyor. Türkiye'de kalmıyor.
Abi gitmiş mesela.
Abim çok güzel sordun.
Suriyeliler burada cirit atarken benim oğlum
Bir saniye. Çok güzel soru sordu. Abim neden gitti? Abim neden gitti? Bir kere buraya gelen Suriyeli çok zor okur. Okur mu okur ama çok zor okur.
Şöyle biraz daha gelelim mi
Abim neden gitti? Şimdi abim Türkiye ilk önce şunu diyeyim. Abim ilk önce Türkiye'ye geldi. Abim Türkiye'de kaç yıl kaldı? Tam olarak hatırlamıyorum ama iki yıl iki, iki, üç yıl bir saniye.
Pislikle Suriye'ye gidecek. Niye? Suriyeliler burada rahatça geçsin, sapıklık yapsın diye mi?
Bak abla,
Kusura bakmayın. Yabancıların, yabancıların Yabancıların zenginine... Hayır bir saniye dinleyeceksin.
Buyur abla.
Yabancıların zenginine yer yurt satıyoruz. Fakirine biz bakıyoruz. Aç karınlarını doyuruyoruz. Ondan sonra peşimizde dolanıyor. Ve benim oğlum Suriye'ye gidecek. Niye?
Bir saniye.
Ne yapıyorsa bizim devletimiz yapıyor.
Ben cevap veriyorum.
Kusura bakma.
Bir saniye. Bir saniye.
Bizim devletimiz yapmıyor demedim.
Bak yani git büyüklerden sor.
Bir dakika, Bir saniye.
Ve devlet bu başa
Bir saniye. Konuşabilirim. Tamam söyle. Şimdi sattıklarımız diyorsun. Bir kere kime satıyorsun? Suriyeli'ye değil. Suriyeli alan, alan Suriyeliler ben burada şu an yedi yıl Araplar o zaman.
Genelini kastettim. Genelini.
Suriyeliler demeyeceksiniz.
Ben isim vermiyorum.
Her şeyi Suriyelilere atıyorlar ya.
Arap
Her şey Suriyeli. Her şey
Burada benim hoşuma giden şey arkadaşlar, hiç olmazsa insan gibi konuşuyorlar. Yani bütün herkes çocuğa karşı. Çocuk da tabii kendini e, savunuyor, anlatıyor ama hiç olmazsa konuşuyorlar yani. O Amerikan askerine saldırırlar, geri zekalı değil yani onlar. Hiç olmazsa tam aynı fikirde ama konuşuyorlar. Bağırıyorlar şey ama konuşuyorlar. Kimse çocuğa saldırmıyor. Ki benim hoşuma gidiyor.
Suriyeli. Bir geçen geçen bir Suriyeli.
Ha, Suriyeli misin?
Olmaması gereken bir şey.
O zaman o zaman çoğunluğunuz iyi olun da çoğunluğunuz
Söyleme, Suriyeli olduğunu söyleme. Söyle.
Ya konuşuyorlar derken çocuğa kimse fiziki bir şeye saldırmıyor. Onu demek istedim.
Bir hafta önce Kadıköy'e gittim ben.
E, Söyle abla, gel söyle sen.
Bir hafta önce bak bir hafta ablacığım bir hafta Kadıköy'e gittim tamam, bir hafta öncesinde bizim Türk insanlarımız kalkmışlar, ırkçıları koruyorlar, Suriyelileri koruyorlar. İşte ne öğrettiniz falan filan. Ya bu hata bizim insanlarımız yapıyor. Ne yapıyorsa bizim insanlarımız kalkıp da ufak çocuğa sorguluyoruz. Ne gerek var yani?
Şimdi
Sorgulamıyor. Kimse sorgulamıyor.
Ama haksızlık bizim insanlarımız yapıyor. Gene bizim insan kendi belediyem gel. Şu anda başımızda kim var? Recep Tayyip Erdoğan var. O yapıyor ama kalkıp gene oy veriliyor.
Nasıl yapıyor mesela?
Şimdi sen telefonu soracaksın.
Genel olarak ne yapıyor?
Çıkartayım sana telefonumu göstereyim ki. Genelde o akış var ya.
Bir saniye bir devam edebilir miyim ben?
Bak genç bir şey
Bir saniye. Bir
Ya o kadar var ya, görmüyorsunuz.
Bir cümle söyleyip gideceğim. Bir cümle söyleyip gideceğim.
Bir saniye.
Annem sana bir şey soruyor.
Buyur abla söyle.
Demin dedin ki ezan sesi duydu, dinleyin dedi, mutlu oldu dedin değil mi? Bizler, atalarımız, evet. Dedelerim benim, ismen verebilirim.
Tamam.
Kılıcı hala duruyor onların.
Tamam.
O insanlar bu ülkenin başında o ezan sesleri silinmesin ve dinmesin diye şehit oldular.
Abla evet. bin dokuz yüz yirmi dokuzda bin dokuz yüz
evet, evet. Ben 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 yıllarca
İngilizle Fransızla beraber oldu.
Dur, dur.
Bizi Osmanlıları arkadan vurdu.
Bak, bir dakika. Dur, dur.
Dedelerin. Yani İngilizle Fransızla beraber oldu. Bizi arkamızdan vurdu ve halen arkamızdan vuruyorlar. Ama farkında değilsiniz.
Ben ben senelerce Dur bir dakika, bir dakika.
Söyle abla. Bir bir sorun cevap vereceğim.
Ben- ben-
Bir bir tek tek sorun.
Şöyle alabilir miyim?
Abi işi kişiselleştirme.
Biz senelerce
Haklı olabilirsin ama kişiselleştirme.
senelerce biz bu ülkede bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Söyle abla. Abla sadece bir saniye, bir saniye.
Dur girme.
Bir ablayı dinle.
Abla yanlış konuşmayın lütfen. Burada sadece ya her gün hastane taciz haberi yok. Sen sadece Suriyeli'yi mi görüyorsun? Suriyeli'yi kovun abi, öldürün, taciz edeni öldürün. Ben taciz edersem beni öldürün. Öldürme abi ve bunu ben hak ediyorum.
Bakar mısın genç?
Ben hak, taciz edeni bir şey yapanı çıkarsın. Ne yapıyorsun Suriyeli?
Suriyeli misin?
Na, yapanı öldürün.
Bağırıyorsun. Bak bu vatanda olmana rağmen benden daha çok bağırıyorsun. Sana tek bir soru sormak istiyorum.
evet ya, Evet.
Sen üniversitede olduğun an, üniversitede misin? Liseye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Açık öğretim lisede.
Açık öğretim.
Evet.
Üniversiteyi bitirdiğin zaman, ekmeğin elini aldığın zaman, makamın mevkiin belli olduğu zaman sen bu ülkede durmayacaksın, biliyor musun? Niye? Ben Almanya'dan geliyorum ve senin gibileri Türkiye'den daha çok getirmeye çalışıyor. Akrabasını, eşini. Orada diyor hayat yok. Ama benim, bizim burada Bizi kullanıyorsunuz ve bizim paralarımızı yiyorsunuz.
kullanıyor.
Yani buradaki yaşayan ha, halkların, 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 insanların alacakları, hakları.
Nerede ne kadar hayat kaldı?
Nerede ne kaldı?
Bir saniye.
Bitirsin cevap
Çok güzel hayat var. Bana göre çok güzel. Ben yaşıyorum. Duisburg'da, Wessel'de yaşıyorum.
Burada. Ben de Hannover'de yaşıyorum.
Valla dayı bu Türkler için de geçer yani. Dürüst olmak şart. Adil olmak şart. Türkler de yani çıkmak istiyor Türkiye'den. Herkesin kendine göre sebepleri var. Yani çıkmak isteyen Türkler de var diyeyim.
E, ne var? Kaç yıldır oradasın?
İnşaat sektörü durmuş durumda.
Ya bırak, kaç yıldır oradasın?
yetmiş üçten beri oradayım.
Kaç tane dairen var?
Dairem yedi tane evim var.
İyi ki o soruyu bana sormadı. Kaç tane dairen var? Vallahi kiracıyız abi.
yedi tane evim burada var. Burada yaşasaydın yedi ev yapabilir miydin?
Ama çalışarak yaptım. Burada da çalışsam yapacaktım.
Burada çalışıyor ya, yapmayın bunu.
Bir, ce bir cevap verebilir miyim?
Çalışarak yaptım.
Abi konuşuyorum.
Tamam. Allah'a bak ya. Ne yanlış peki? Yanlış durumda. Yanlış olan ne?
Bakar mısın lütfen?
Ben yanlış olan bir şey söylemiyorum. Bunun hakkında konuşuyorum sadece.
Arkadaş, Bir dakika.
Şimdi benim hakkımda konuşuyor. Ben cevap vereceğim.
Evladım, doğma büyüme İstanbulluyum. otuz
Bak gördünüz mü Suriyelinin oyununu arkadaşlar? İki tane Türk'ü birbirine düşürdü. Şaka şaka. <laughs> Şaka yapıyorum.
sekiz yıllık uluslararası tır şoförüyüm.
Ne oluyor
on üç seneden beri emekliyim.
Yani, oha.
Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira, ev kirası sekiz bin lira. Bunları tartışın. Yok Almanya'da. Ben Almanya'da bunların hepsini de biliyorum. Hepsine Allah selamet versin. Hepsine Allah selamet versin. Evet. Almanya'da iyi. Ben şu an emekliyim. iki bin dokuzdan beri ekolden ayrıldım. Şimdi de üç dört seneden beri Almanya'da kaçak L K W farın yapıyorum. Anladın mı kardeşim?
Bir de emekli olup da, emekli olup da
yapıyorum. Yapıyorum.
O zaman senin paranı keserler.
Kesmiyor. iki bin beş yüz lira maaşla çalışıyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim evladım. Gençsiniz, akıllı olun. Bu memlekette en önemli şeylerden bir tanesi dört bin iki yüz elli lira maaş, sekiz bin lira ev kirası.
Tamam mı? Bunun üstüne gidin.
Bunları konuşuyoruz zaten ha.
Hadi öpüyorum hepinizi.
Bir konuşabilir miyim? Şimdi bizim paramızı yiyorsunuz dedim. Şimdi ben öğrenciyim. Kaç yaş- on yedi yaşında bir öğrenciyim. Neden okula devam etmedim? Bir kere ben yedinci sınıfta Türk okullarına girdim. yedinci sınıf orada okudum. sekizinci sınıfı okudum. dokuzun yarısında zaten korona olduğunda çıktım. Peki çıktım derken okuldan çıktık, o zaman online devam etti. Ben sonra bir iki karar arasında ya okula devam edeceğim ya açık öğretime başvuracağım, ondan devam edeceğim. Ben okuldan neden çıktım? Açık öğretime neden devam ediyorum? Bana yapılan, ben ya otuz beş kişilik sınıfta benim bir tane arkadaşım vardı. Bana yapılan ırkçılıktan ben okuldan çıktım ve bir şey yapmadım halde. Bunu bütün öğretmenlerim şahit olur.
Türkiye
benim ben bir, bir saniye ya abla, sen bana ırkçılık yapıyorsun şu an. Bana
Hayır, yapmıyorum. Yapmıyorum.
Özür dilerim teyzeciğim.
Bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye. Devam edebilir miyim?
Evet,
sana izin verin. Şimdi tamam. Şimdi ben ne dedim? Okuldan çıktım ırkçılıktan dolayı. Şimdi benim dokuzuncu sınıftaki ortalamam sınıfın birincisiydim. Aziz Mahmut Hüdayi Okulu'nda okudum şeyin e, dokuzuncu sınıf. Gidip sorabilirsiniz. Ben dokuzuncu sınıftayken o sınıf birincisiydim.
Niye bırakıyorsun o zaman açığa?
Bıraktım ırkçılıktan dolayı.
Ne gibi ırkçılık yaşıyorsun?
Ben ya
Bak, bu kadar güzel konuşmana rağmen buradaki ırkçılığa karşı sen o zaman çok farklı bir şey. Orada burada herkes senin üstüne sulanması lazım bak. Irkçılık nedir biliyor musun?
Paramızı yiyorsunuz da cevap
Bak ben paranızı yerken bak bir dakika canım. Bak sen bana da haklı olsun ha. Bana da haklı olsun söz konuşayım. Senin yaşadığın gençler senden daha büyük gençler burada nargile oturup iç- Dur orada niye? Gülüyorsun pişkin pişkin. Ha. Burada nargile içerken benim Mehmetçiğim, benim gariban insanım senin gidiyor orada topraklarını koruyor. Ha.
Benim de tamam, ona da cevap vereyim.
Neden gitmiyorlar peki? Neden orada savaşmadılar da buraya geldiler?
Çok güzel bir şey sordum bana. Şimdi diyorsun ki benim Mehme, e, Mehmetçinize saygım son. Bir kere onu onu diyeyim. Senin ülkeni koruyor diyorsun. Benim ülkemi koruyacaksa hepsini koruyacak.
Siz niye savaşmadınız madem?
Bir, bir saniye devam edeyim. Devam edeyim. Ha, ona cevap verdim, yine cevap verim bir dakika. Şimdi senin Mehmetçiğin bir kere sadece bizi korumuyor. Senin Mehmetçiğin sınırı koruyor. Şu an bunu herkes biliyor. Sınırı şu an Erdoğan korumasa Türkiye'ye girerler. O Ukrayna'ya Rusya nasıl girdiyse Türkiye'de Türkiye'ye de girerler. E, ya, abi bak.
Öyle bir şey değil o.
Zorla bak, her şey kurallarla olmuyor. Bir saniye.
Şu anda biz bir dakika. Şu anda biz bunun tartışmasını yapıyoruz. Boşuna tartışıyoruz. Bence ekonomiden bahsetmemiz gerekiyor. Şu anda kimin parasında nakit var? Söyleyin bana. Kimin cebinde nakit var?
Bende var.
Hadi. Ne kadar var abi?
Bir saniye.
Bende yok.
Hakkı vermiyorsun.
Çalış senin doğru. Bak ben altmış beş yaşıma geldim. Çalıştım oldu.
Abi, Çalışıyoruz.
Öyle yok öyle.
Çalışıyoruz. Ne? Bak beş T L.
Öyle.
beş T L'den ne
Ya siz var ya şu, şu yaptığınız hiç iyi bir şey değil.
Nasıl iyi bir şey?
Asla.
Abi ekonomiyi bahsedeceksin.
Hayır, hayır.
Başka yok. Bende elli var abla.
Onda beş, bende elli yani. Rezil halimize bak ya. Devam et abi.
Burada gelip e,
Konuş.
Hayır.
ırkçılıktan bahsetmeyeceksin bana.
Hayır, ırkçılık mırkçılık onlar tamam.
Şimdi e, şey olacak.
O, sonuna kadar ırkçıların karşısındayız ama şu gösterdiğiniz hoş bir şey değil.
Hayır. Nasıl hoş bir şey? Kendimi
Evet.
Abi.
savunuyorum.
Hayır.
Ee, abi bir gelir misin?
Abi ben sana katılıyorum ha.
Abi gelir misin?
Üç tane, üç tane sır verilmez.
Gelir misin?
Aynen birisi yazmış. Telefonu çıkar. iPhone on dört Pro. Cebimde beş T L var. Telefon iPhone on dört <laughs> Pro.
Kese sırrı, mutfak sırrı, yatak sırrı verilmez.
Orada bedel ödüyorsa, bedel ödüyorsa bu iş bu kadar rahat olmaması lazım.
Bunu veren adam bitmiştir.
Bedel ödenmesi gerekiyor.
Kim söyledi verdiğimi?
Bak,
Kim söyledi
Benim anam babam abi.
mutfak mutfak sırrı, cebinin sırrını söyledi şu an.
verdiğimi?
Hayır, çalışacaksın.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki tane kredi kartı.
Çalışacaksınız, yolu yok.
Tamam tamam kapatalım. E- Enes'e geçelim Enes. Bakayım Enes ne diyordu burada. Şimdi anladık konuyu.
O zaman Almanya'ya bir Türk gittiğinde de sallıyorum orada yaşayan Türklerden bir problem gören, ki kültürlerimiz çok farklı olabilir. Bir Alman da bana şey derse ya Türkler hiç kuraldan anlamıyor, Allah kahretsin ülkemizden gidin falan. E kardeşim benim ne alakam var onlarla diyebilirim. O yüzden böyle tümden değerlendirmek tabii ki doğru bir şey değil. Ama sonrasında özellikle Ahmet'in külliyeye çağrılmasından sonra çocuk biraz daha böyle propaganda malzemesi olarak kullanılmaya başlandı. İşte Suriyeli gruplar sahiplendiler. Dediğim gibi röportajlara çıktı, kimi söylemleri oldu ve bu arkadaş bazı konular hakkında fikir beyan etmeye, konuşmaya başladı. Ancak geçen günlerde yayınladığı bir videosuyla o dönem kardeşim bu operasyon çocuğu işte bu propaganda diyenlere ne kadar şey diyorsam ya kardeşim saçmalamayın çocuğun o kadar üzerine gitmişler. O da böyle bir şey demiş. Şu anda da şunu diyorum. Evet, mevcut durumda bir propaganda olarak kullanılıyor. Çünkü bir tanınırlığı var. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde
Ne diyor? Tartışma. Mancınık Team. Adlı kişiye yanıt olarak sana lan turşu <laughs> hoşuna mı gitmedi? Ha, Ahmet o çocuk. Suriyeli çocuk. Lan proje sen daha kendi ülkeni, ananı bacının namusunu koruyamazsın. Ulan biz, ula, ula biz en azından anamızı bacımızı tesettürlü kapalı tutuyoruz. Sizinkiler, o bak işte burada beni kızdırdı. Evet. Bak. Beni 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 kaybetti burada. Bu söylenmemesi gerekiyor.
ağırlanmış, sözleri bir yerlere gidiyor. O yüzden konuşmasının belki kamuoyunda da bir etki alanı var ki etki buldu zaten.
Hmm.
Peki bu arkadaş ne söyledi? Biliyorsunuz muhalefette Esad ile görüşeceğiz ve barışmaya çalışacağız şeklinde çok fazla vaat var ki bunlar bizim beğendiğimiz vaatler zaten.
Hmm.
Ben insan düşmanı değilim. Ben senin Suriye'de düzgün bir şekilde yaşamanı tabii ki isterim. O yüzden Esad hükümetiyle görüşmek çok önemli bu noktada. Oturup konuşmamız gerekiyor. Zaten Recep Tayyip Erdoğan da, ben çok sevindim açıkçası bu habere. Daha dün açıkladı Esad'la bir görüşme yapacağını. Çok geç kalınmış bir şey tabii ki ama yine de işte Seçime oynuyor, bir şey yapıyor. Erdoğan bildiğimiz gibi. Bu arkadaş da videosunda diyor ki yok kardeşim biz Esad'la barışmayacağız. Esad'la barışacağız demek katille barışacağız demektir. Buradan işte muhalefete ona buna sesleniyorum. Biz Esad'la barışmayacağız. Halkı düşünün. Buyurun o görüntüleri izleyelim.
Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, Suriye rejiminin Milli Savunma Bakanı ile görüşmüş ve şu an o rejimle barış için adımlar atılıyor. Biz acaba kimin ile barıştığımıza baktık mı? Bir buçuk milyon kişi öldürmüş adam ya kendi halkından. Ya Türkiye Esad'la barışacak kadar biri mi ya? Esad'la barışmak demek bütün bu halkın çektikleri acıyı, döktükleri kanları boşa dökmek demek ya. Yani biz maalesef o rejimi affedemeyiz. Lütfen bu tür şeyler yapılırken daha çok halk düşünülsün.
Şimdi arkadaşlar bir noktada misafirlik fazla uzadıysa, fazla söz hakkı verildiyse, işte külliyeye çağrılması, bir propaganda malzemesi olarak kullanılması falan, misafir senin üstüne çıkmaya başlar. Bazı pervasız hareketleri olur. Bu açıkçası benim gördüğüm pervasız bir hareket. Sen fikir belirtebilirsin, bu konuda hiçbir problemim yok ama sen bu ülkeye misafir olarak gelmiş bir insan olarak bu ülkenin dış politikasında ne yapacağına karışamazsın be birader. Hiç kusura bakma. Yani iş şuna döndü arkadaşlar. Karı ve koca arasında tartışma çıkıyor. Tartışma kavgaya dönüşüyor. Koca karısına şiddet uyguluyor ve kadın daha çok dayak yememek için komşusuna sığınıyor. Sonra bakıyor ki komşu da rahat, keyifler on numara. Koca diyor ki ya gidelim bak barışalım. Hani yeter, misafirlik çok uzadı. O da diyor ki ben bu adamın yanına dönmem ya diyor, benim burada keyfim çok güzel. İyi de tamam ben sana yardım ettim. Artık karı ve koca arasında olan bir mesele bu. Beni alakadar etmiyor. Bu Esad ve rejim düşmanlığını kim başlattı? Kimler ne uğruna ayaklandı? Kime satıldılar? Siz savaşı bahane edip ülkenizi savaşmadan terk ederken yaşlılarınıza ne oldu? Neden hep gençler kaçtı? Suriye halkı ve Esad rejimi hakkında bu soruların sorulması gerekiyor. Şu konu es geçiliyor arkadaşlar. Barışmak demek aranızın iyi olması demek değildir. Ateşkes sağlanmasıdır. Bu şekilde kan akmaz ve daha fazla insan mağdur olmaz. Ancak bu gibi arkadaşlar akan kanlar boşa mı gidecek diye provokatif söylemlerle bu kanların akmasının sebeplerinden biri olmaya devam ediyorlar. Ve akıllara şu gibi sorular geliyor. Acaba askere gitmemek için bir mağdur edebiyatı mı dönüyor? Çünkü biliyorsunuz o kadar fazla Suriyeli var ki sırf askere gitmemek için o durumlardan kaçan. Ya arkadaşlar ben bir Türk genciyim. Şu an dünya turumdayım ve şunu düşünüyorum. Bir zaman sonra askere gitmem gerekecek. Mutlaka bakın haftanın en az üç dört günü aklıma geliyor. Çünkü ben hiç gitmek istediğim bir şey değil açıkçası. Askerlik hakkındaki fikirlerimi, profesyonel ordu hakkındaki fikirlerimi zaten söyledim. Ama bunu düşünmek zorundayım. Yani bunu biliyorum. E kardeşim ben tam diyorum ben insanım sen de insansın eyvallah da. E ben askerim sen niye değilsin? Ya senin oradaki özelliğin nedir? Bu noktadan bakılınca da senin daha fazla faydana oluyor durumlar. Misafir fazla kaldı, misafirin ağzına çok fazla pay verildi ve bugün zaten Türkiye'nin dış işlerine bu kadar bulaşmaması gerekirken Suriye'nin iç işini kendi iç işimiz yaptık. Başka birçok ülkede maalesef bu şekilde. Bunun ceremesini de çok fazla kez çektik. Şimdi de içerisindeki insanlar diyor ki yok kardeşim şunu yapamazsın, bunu yapacaksın. Sana ne ulan? Sen kimsin bir kere? Ve çok üzgünüm ama bu dilimden ötürü. Bunu demeye de hakkım var kardeşim. Bir de bu konunun alternatifi ne mesela? Zaten ben senin iç işini yeterince benim iç meselem haline getirdim. Esad'la barışmayacağız. E başka ne yapacağız? Anlat bakalım. on milyon insana bakacağız ülkede. Arkadaşlar bakın, ben yurt dışında insanlarla konuşuyorum ve konuştuğum insanlardan bazıları Arjantinli oluyor, işte onlar da biliyorsunuz ekonomik krizde falan boğuşuyor. Farklı
Ulan bu adam niye ölmüyor ya? Kaç defa sıktık.
daha fakir ülkelerden, Endonezya'dan falan filan insanlarla konuşuyorum ve hepimizin ortak bir noktası var, evet, ekonomik kriz. Ancak ben mülteci konusunu açtığımda herkes şok oluyor. Bakın şok oluyorlar. Ben diyorum ki bizim ülke seksen milyon, bizim ülkede on milyon mülteci var. İnanamıyorlar ya, açıp veri göstermem falan gerekiyor. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ve bu insanlar çıkıp hala diyorlar ki benim bir alternatifim yok ama kusura bakmayın ben Esad'la da barışmanızı istemiyorum. Hadi ya, hadi ya, öyle mi istiyorsun? Ben sadece mantık çerçevesi içerisinde bir misafirin bu kadar rahat bir şekilde şununla barışmayın, bunu yapmayın falan demesini doğru bulmuyorum ve değerlendirmek istedim.
Evet. Değişik bir olay. Değişik bir ortam. Ah. Arkadaşlar.